Başınıza geleceği yarın dikkat edin. Neler gelecek? Allah yanınıza bırakacak değildir. Bir secdeyi Rabbinize haftada bir secdeyi layık görmeyen adamlara hayat layık değildir. Yıkacaktır. Başlarına yıkacaktır. Ezecektir. Tüketecek, yok edecektir. Bu Allah'ın hışmıdır. Onun için bu sene geçen seneden çok ağırdır. Çok ağırdır. İster dinle ister dinleme. Merdane gibi geliyor. Uğursuzluk bu milleti bu hale getirmiştir. Kimse bizi tanımaz oldu. Ne için biz Allah'ı tanımazdık davasına çıktık. Biz dedik ki Allah'la işimiz yok. Öyle mi? Ben kapatayım her taraftan da sizi kimse tanımasın, göreyim sizi. Daha ısrar ederseniz başınıza yağdırayım daha çok belalar var. Açılın, kaçın, yoksa başınıza gelecek sizi değirmen taşının altında ezilen tane gibi ezip götürecek. İşte